Geldim, biletimi aldım. Şu an saat 7:45. Arkamda İstanbul manzarası. Güzel bir yürüyüştü ama paçalarımdan çok özür diliyorum bunun için. Şu an gözükecekler mi bilmiyorum. Son anda bir katladım ama hiçbir şey yaramamış olabilir. 15 dakikaya kalkacak. Bu videoyu niye çektim yine, ne yapmaya çalıştım, ne amacım ne benim bilmiyorum. Yani mesela devam edecek miyim şu an şeye binince, vapura binince? Uyursam etmem de. Edebilirim, etmeyebilirim. Vapurlar nasılmış, şuymuş, buymuş. Gerçekten bu arada ben mesela gelmeden önce Bursa'ya nasıl gidilir yazdım yani internete ve <laughs> bu video asla Bursa'ya nasıl gidilirle alakalı değil. Orayı shorts atarım. Tamam. Çözdük mevzuyu. Kim de gider shorts'tan izler Bursa'ya nasıl gidilir? Bilgi videosunu kim gidip shorts'tan izliyor? Herkes izliyor olabilir bu arada. Evet, tamam. Sıkıntı yok, sorun yok. Devam. Ne diyecektim? Görüşürüz şimdilik. Vapura bineceğim. Saat sabah 8. Hala uyumadık.